Şarkı sözü yazmaya nasıl heves ettim diye düşünüyorum. Örneğin Yeni Türkü dinlerdim ben küçükken.
Evet.
E şimdi bir bakıyorsun şarkıların sözlerini yazanlara Can Yücel şiir yazmış, Murathan Mungan yazmış. E şimdi geldiğimiz zamana bakalım bir anda. Okuma diye bir şey kalmadı. Kitap okuyan, şiir okuyan, doğru düzgün. Yani mesela ben şimdi yeni bu özellikle rapçi arkadaşları da dinliyorum. Kafiyeli olduğu zaman şiir zannediyorlar her şeyi. Halbuki eskiden biliyorsun, hatırlarsın, çikletlerden böyle kafiyeli sözler çıkardı.
Hı hı.
Onlar da mı şiir o zaman? Kafiyeli olan her şey şiir değildir bir defa kesinlikle. İnsanlar böyle sanki hani gayipten bir şeyler iniyormuş gibi e, davranıyorlar. Hiçbir şey okumadan, etmeden, araştırmadan ne üretebilirsin ki?
Hı.
İşte sokakta e, yaklaşık yüz yüz elli kelimeyle e, Türkçe konuşuluyor. İşte oradan aslında insanların aklında ne kalırsa, ne duyarlarsa. Bu yeni arkadaşların yaptıkları da buna benziyor. Ben gençleri suçlamıyorum.
Hı hı.
Çünkü burada sistemin başındakileri suçlamak lazım. Yani bu sistemi doğru kurmayan, cahilleşen bir toplumun sanatı da kötüleşir.
Zayıflar ve
Zayıflar. Okuma oranı ne kadar yükselirse, entelektüelite bir toplumda ne kadar yükselirse, dolayısıyla müzisyenlerin de sanatçıların da üretecekleri aynı oranda yükselir yani. Çok basit bir denklem bence. Haliyle şu an Türkiye'de ne yaşanıyorsa şarkılarda da onun yansıması var bence.